Evet, geçtiğimiz günlerde Hollanda'da Hollanda'yı infiale uğratan video, Suriyeli aile şu an evleri burada. Hem komşuların evi hem de Suriyeli ailenin evi şöyle tahtalarla tamamen kapatılmış durumda. Polis de hemen şurada. Polis arabası da hemen şurada, yirmi dört saat görev başında. Olay burada gerçekleşti. Hollanda'yı infiale uğratan olay burada gerçekleşti. Şu an yanımda Orta Doğu İnsan Hakları Başkanı var, Iraklı. Beyefendi de rica etti, şu alan araştırması yapabilir miyiz diye. Buradan da yukarıdan silahla su serpen veya su gibi, sıvı gibi bir şey serpen kadının üzerine, Suriyeli kadının üzerine serpen şahsın evi de tahtayla kapatılmış durumda. Ee, şu an şu komşulara birazdan olayla ilgili sorular sorup Hollandalıları bu hale getiren nedir? Bu olayın arkasındaki gerçek nedir? Suriyeli aile e, bu kadar e, agresif bir şekilde şiddete uğraması için gerekçe neydi? Şimdi bu soruları soracağız. Polis de bizim burada gazetecilik çalışma faaliyeti içinde olduğumuzu biliyor. Polisin izniyle burada bu alan araştırmasını yapacağız. Evet, az önce komşulardan birisiyle görüştük. Kesinlikle görüntüye çıkmak istemiyor. Komşu e, Suriyeli ailenin e, aile reisinin isminin Muhammed olduğunu söyledi. Çok iyi, iyi birisi olduğunu söyledi. Zaman zaman e, ses olduğunu
Nee, die hadden echt iets van, uh, nee.
söyledi.
Ja, ja, daarmee alles.
Yallah.
Ja. Ja. Ja, ik ook. Ik ben, uh, mijn eetlust is weg, ja, alles is. Uh,
Ya هي هي بتحب تحكي.
Ja. Ja, ik heb je telefoonnummer.
Goed zo, is goed.
Oh ja.
Hoi hoi.
Hoi hoi.
Goedemiddag mevrouw. Mag ik? Evet, Hollandalı komşuyla görüştük. Komşu e, adamın ismi, yani Suriyeli adamın ismi, ailenin reisinin ismi Muhammed olduğunu, e, herhangi bir pedofili yani sübyancı e, bir davranış görmediğini, fark etmediğini, kendisinin de üç çocuğunun olduğunu, kendisinin de hemen kapı komşu olduğunu söyledi. Ee, Suriyeli e, ailenin zaman zaman ses çıkardıklarını, yani rahatsızlık oluşturduklarını, zaman zaman kendisi de Suriyeli aileye gidip e, ikaz ettiğini, ses çıkarmamaları gerektiğini söylediğini bize anlattı, aktardı bize. E, Kadın e, iki tarafın da suçlu olduğunu, iki tarafın da ses yaptığını, iki tarafın da e, komşulara rahatsızlık verdiğini anlattı. Bu olayın bir yıl e, bir yıldır böyle olduğunu kadın bize aktardı. Ben ve hemen yanımdaki İnsan Hakları, Orta Doğu İnsan Hakları e, Derneği Başkanı Iraklı Tahir e, Bey'le buradayız. E, ikimize de bunu anlattı. E, tabii Hollanda'da büyük bir e, şoka neden oldu bu olay. Sadece Hollandalılarda, Hollanda kamuoyunda değil, yabancılarda da şoka neden oldu. Bunu da anlattık kadına. Ama en önemli nokta e, Suriyeli ailede, Suriyeli ailenin reisi Muhammed adındaki beyefendi de herhangi bir sübyancılık e, tutumu olmadı. Çünkü bazı haberlerde çocukların resmini çektiğini, çocuklara sarkıntılık yaptığı şeklinde haberler var. Suriyeli ailenin reisi yani Muhammed e, böyle bir şey yapmadığını, böyle bir davranış içinde olmadığını komşu söyledi. Bunu söyleyen komşu da hemen Suriyeli ailenin iki kapı e, komşusu, iki kapı var aralarında ve kendisinin de üç çocuğunun olduğunu, kendisini böyle bir şey görmediğini, çocuklarından böyle bir şey duymadığını, çocuklarının yedi, üç ve on altı yaşlarında olduğunu, çocuklarından herhangi böyle bir şey duymadığını ve çocuklarına da
فالدقيقة ممكن.
çocuklarına e, ve kendisine şunu sordum, komşusuna, Hollandalı kadına şunu sordum. Peki Hollanda'daki medya, Hollanda medyasında yer alan haberler sizce ne kadar doğru diye sordum. Kadın haberlerin tamamı yalan dedi. E, konuyu ben biliyorum dedi. E, kadın bunları anlattı. Şu an bir
الأخ journalist.
يا أهلا وسهلا.
Arap yurttaş geldi.
تعرف شو صار هون؟
Ona soru soruyor.
سمعت العائلة السورية بالفيديو.
والله بس سمعت بالفيديو. اي والله.
إيه
إيه.
E, yani ما تعرف
لا والله هاي يمكن جديد، يعني ما تعرفت عليه، يعني بس مرة يمكن اني شفته بالحديقة سلمت عليه، يعني بعد يعني ما عنده علاقة معه.
نعم. إيه لين
انت مين والله عراقي؟
أنا عراقي، أنا من كردستان،
وين والله من العراق؟ كردستان. وين كردستان يا وين؟
هلا هلا بكاكا
من قريب على الدهوك سيمير خانكي.
سيمير.
إيه.
سيمير. E, şöyle e, Türkmeni yazani?
لا اترك ما نازانا.
نازل زور باشا
Kürdi yazani. E, هنا لين لين أمز بعربي قصة كان چونکە فيديو كم فيديو هنا كاكم يعني تونا كم الين أمزلنا هين بو يعني لدواي من كان بو يعني يقولون هذا الرجال كان ورا الإجهال ورا الصغار يعني
زور باشا. باي باي. إيه
يتحرش يعني ولو البنية على كيفك.
يتحرش على الجهال يعني.
لا ما سمعت شيء هيك يعني.
إيه
إيه.
ما سمعت ولا شفت.
لا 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 أنا ما سمعت، يعني هو أنا شفت اللي هذا الرجال يعني دائما يجيب أولاده ويجي على الحديقة مرات، يعني شفته بس هيك يعني.
مم.
Evet, yanımızda şu an Iraklı bir Kürt yurttaş var. Şey diyor işte, diyor ki ben diyor herhangi bir sübyancılık görmedim çocukta diyor. Kendi yani adamda diyor, Muhammed'de yani Suriyeli ailenin reisinde Muhammed'de.
يعني طلعت إشاعات كثيرة انه يتحارش، يعني ما معقولة عنده أطفال.
Ben diyor böyle bir şey görmedim diyor. Sübyancı gibi bir tavır görmedim.
يعني ما شفته هيك هو يعني شفت هذا
Çocuklarıyla birlikte parka gelir diyor.
خل خلي يسوي لنا صورة، تقدر تسوي لنا صورة بس اسم الشارع وياه الله يخليك.
اللي ويا الرأ
E, le, le, لەکەیەوە تۆ لێرەی لەکەیەوە تۆ لە ئەلە منطقەژی.
من من هسه تعال دقيقة، خلي يتقرب، تعال منا شوية عرض بالعرض، خلي يطلع اسم الشارع إذا تقدر، الله يخليك.
Evet, şu an Iraklı Kürt Iraklı Kürt yurttaş resmimizi çekiyor şu an. لەکەیەوە لێرەی ئەژی؟
من نزيك سي صار لي عولو ماسريق ما يرى
دوو سێ ساڵ لێرەی. چەند aile Suriye هەیە لێرە؟
خوي نازع مسوي بس عراقي جي هنا بس إيرا أو أم لو كما بس أم اللي أو تيوا لهيرلند هايدنا أو أو لا
عێراقی چەنە لێرە؟
شو اسمك حبيبتي؟ هو هيك
Ama عربي نازانێ؟
نا كرديا هولندي كرديا
هەر کوردی، هۆڵندی، هۆڵندی کورد. Okey.
آه ماشي.
Tamam bre, spas دەکەن.
سرسري
شكرا أخي.
أني ولا أخوي
على وسهلا
Evet, e, Iraklı Kürt yurttaş ben görmedim diyor.
كنت ناسي هاي يطلع الصورة ما حلوة بال دقيقة كافية الله يخليك.
Iraklı e, Suriyeli adamda.
شوية تقرب على موسع، تعال وياي
Spas bre.
بس هذا شفته هذا الراجل يعني يمكن ما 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 يعمل هاي حركات يعني الراجل يعني شفته يعني فقير يعني سن آدم يعني ما ما يعني ما تشوف
زور باشا فقير يعني. لا لا أكيد. نعم نعم. اي اي
Evet şu an
يعني ما ما تحس منه يعني يطلع فيها هيك شغلات
evet
هم سمعنا من
وكذا.
şu an
وحدة
إيه
şey diyor, şu an diyor ben diyor
هولندية نفس الشيء، قالت لا.
يعني هذا الرستق يجيبوا
yani şu an diyor Suriyeli adam diyor çok sakin biri diyor. Ben kendisinden herhangi bu tür tavırlar görmedim. Bu tür tavırlar hissiyatı uyandırmadı.
ما ما في لا مشاكل مثلا هاي يعني
Ee, bu konunun Suriyeli adamın sübyancı olma konusu, bunu Hollanda medyası e, aktardı. Devlet medyası, Hollanda'nın devlet medyası e, adamın
إيه مبين إيه تشوف الناس يعني مبين يعني يعني مستحيل هذا
تسلم أخوي.
sübyancı olma ihtimalini e, aktardı.
عنده أولاد كبار يعني مستحيل شغلات وكذا.
E, adam şu an Iraklı adam, ya burada yaşayan adam, Suriyeli adamda herhangi bir sübyancılık gibi bir tavır olmadığını, çok sakin bir olduğunu, çok efendi bir olduğunu anlattı bize.
إيه يعني شفت الفكرة هذه حرام يعني
E, benle e, Orta Doğu İnsan Hakları Dernek Başkanı Tahir'in resmini çekti. Şu an kızıyla birlikte
تفهم هولندي مو؟
e, dernek başkanıyla görüşüyor.
إيه بلا بس
أوكي.
E, Suriyeli adamın böyle birisi olmadığını, böyle bir karakterde olmadığını aktardı.
يعني يحاولون يجيبون روتردام،
آه حلو.
Şu an görüştüğümüz bu üçüncü kişi.
يعني تخلص أمور كذي. أنا اسكن بروتردام، أعطيتهم فيديو للحزب العمال، اشتغلوا بدأوا هيك بلكي يجيبوه، يعني بعد صعبة يعيشون.
E, polisle görüştük. Polis hemen ileride. Polise kimliğimi verdim. Niçin burada olduğumuzu anlattım. Polis de izin verdi alan araştırması yapmamıza.
لا لا صعبة صعبة كثير صعبة يعني.
Polis arabası görünüyor. Bu sabit burada duran. Bir tanesi de etrafta durmadan dönüyor. Benim kimliğimin resmini çekti. Kimliğimi verdim. Ne olduğumu, niçin burada olduğumu, amacımın ne olduğunu anlattım. Gazeteci olduğumu anlattım. Kendisi de e, Meydan senin, alan senin gibi bir ifade kullandı. Evet, olay burada gerçekleşti. Olay şu evde gerçekleşti. Tam tamına şu evde gerçekleşti. Şu komşu ile şu komşu, şu yirmi sekiz numara Suriyeli aile. Bu da Hollandalı aile. Tabii ikisi de şu an evlerin ikisi de bu şekilde kapatılmış. Camlar tahtayla kapatılmış. Kapılar tahtayla kapatılmış. O videoda, Hollanda'da infial yaratan videoda yukarıdan birisi su serpiyordu. Böyle plastik bir tabancayla su serpiyordu komşuya, Suriyeli komşuya. Onun da evi şu şekilde kapatılmış. Yani sorun yapan üç aile, bu üç ailenin evi şu an bu şekilde kapatılmış.
السلام عليكم. يعني موقع الحدث،
Biraz daha burada kalacağız. Şu an
الحدث شوف البيت مسكرين،
şu an Orta Doğu İnsan Hakları
مسكرين البيت، البيت الهولندي مسكرين
Dernek Başkanı Arapça takipçilerine durumu anlatıyor.
حقا للمشاكل.
Ee, komşulardan birisi, çok yakın olan komşu, yani Suriyeli'ye üç kapı yakın olan komşu, yani şu komşu
مسوين مشكلة كبيرة للجيران، الجيران يعني مشكلة كبيرة.
iddiaların gerçek olmadığını, Suriyeli ile ilgili e, Hollanda medyası, devlet destekli N O S adlı yayında çıkan haberin gerçekleri yansıtmadığını söyledi.
كثيرة مو صحيحة اللي يتناولها بعض الأخوة السوريين بال
Adamın sübyancı gibi bir tavrının olmadığını, kendisinin üç tane çocuğunun olduğunu, böyle bir tavır görmediğini, bu olayın aslında üç komşu arasında bir yıldır devam ettiğini, son zamanda e, bu sürtüşmenin biraz daha arttığını aktardı bize kadın. Hollandalıların da çok sorun yaptığını, yani şu yirmi sekiz numara Suriyeli aile, otuz numara Hollandalı kişinin yaşadığı, bir de yukarıdaki, yani şu iki ailenin veya işte şu iki evde yaşayan insanların Suriyelilere saldırı yapan, e, Suriyelilerin evinin arka e, bahçesinden
يعني اكو أمور كثيرة انطرحت مو صحيحة، لذلك واحد يتحذر من المعلومات اللي دا تكتب على النت.
ateş, e, e, havai fişek atan kişilerin de sakin biri olmadıklarını, onların da çok dürüst olmadıklarını, onların da çok e, efendi biri olmadıklarını söyledi komşu.
احنا بأرض الحدث نفس الشارع، هاي العمارة مالته شفنا مالته الهولندي إذا ما حد يعرف فين. إن شاء الله تنحل.
Suriyelilerin de savaştan kaçtığını, topluma uyum sağlamakları, sağlamaları için biraz zaman verilmesi gerektiğini aktardı.
بالنسبة لأخو العمال الهولندي دا يدرس الموضوع انه بلكي البيت إلى رب يوفروا له حياة آمنة إن شاء الله يقدر يشتغل.
Zaman zaman kendisinin de Suriyeliler eve, Suriyelilerin evine gidip, komşu anlatıyor, Suriyelilerin evine gidip biraz sakin olur musunuz şeklinde e, zaman zaman biraz ses yaptıklarını aktardı.
يتكلم
Onun dışında herhangi bir e, iddiaların, medyada çıkan iddiaların gerçek olmadığını söyledi.
الأمور قالت اثنينهم على
İşte videoya bakıldığı zaman Hollanda'da şu an Hollanda'da şu an gündem yaratan o videoya bakıldığı zaman işte bu turuncu yer görünüyor.
الهولندي والسوري. تحياتي معايا الصحفي الهولندي،
Şuradan birisi şurada bir Suriyeli kadına e, su e, tabancasıyla, artık içinde su mu var veya sıvı başka bir şey mi var?
تحياتي من
Şuradan Hemen şuradan, şurada dışarıya çıkan kadına su tabancasıyla su serptiğini görüyoruz videoda. Şuradaki şahıs da şunun evine girmeye çalıştığını yine o videoda görüyoruz. Şu an üçü de, üç aile de gitmiş durumda. Benle Orta Doğu İnsan Hakları Dernek Başkanı Tahir Bey'le alan araştırmasını devam edeceğiz. Ondan sonra topar. Ee, gece yarısı arka taraftan e, havai fişeğin atıldığı, atıldığı yer şu an burası. Yani Hollanda'da paylaşılan o video, o videoda görünüyor. Arka taraftan birisi birisi Suriyeli aileye bir e, şey atıyor. Havai fişek atıyor. E, böyle e, yasal olmayan bir havai fişek. Yani çok ses yapan bir havai fişek. E, hatta evin yanmasına e, neden olabilecek güçte bir havai fişek atıyor. İşte buradan içeriye atıyor. E, bu esnada da Hollanda'da paylaşılan o videoda hemen ekrana getirilsin arkadaşlar tarafından. Durum bu. Şu an bölgedeyiz. Bölgede çok sakinlik var. İnsanların büyük kısmı konuşmak istemiyor. Ee, olayı bilenler var, konuşmak istemeyenler var. Bir iki komşuyla konuştuk. Onlar Hollanda medyasında çıkan haberlerin doğru olmadığını bildirdi. Şurada hemen sokağın başında, şurada hemen sabit bir polis arabası var. Bu polis arabası seyyar karakolla diyebileceğimiz, mobil karakolla diyebileceğimiz görevini görüyor şu an. Herhalde birkaç gün daha burada duracak. Herhalde bu polis arabası birkaç gün daha burada duracak. Şu an e, mobil karakol görevini görüyor. Bir tanesi de polis arabasının diğeri de etrafta durmadan tur atıyor. E, şüphelendiği insanlardan kimlik soruyor. Bizi biliyor. E, burada niçin olduğumuzu biliyor. Kendisine gazeteci çalışma alanda inceleme yapacağımızı söyledik. Bu kapsamda bizi biliyor. Olay bundan ibaret. Ortalık çok sakin. E, kavga edenlerin üçü de şu an yok. Her üçünün de evi tahtayla kapatılmış durumda.